Değerli basın mensupları, kıymetli dostlar. Göreve geldiğimiz günden bu yana toplamda iki yüz seksen sekiz yeni aracı Büyükşehir Belediye'mizin envanterine kazandırdık. Tüm bu araçlarımızın güncel bedelle maliyeti altı yüz altmış dört milyon lirayı da öz kaynaklarımızla ödedik. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şimdi ise önümüzde iki bin yirmi üç genel seçimleri ve iki bin yirmi dört yerel seçimleri var. İnancımız ve azmimiz yüksek. Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı olarak her iki seçimi de rakiplerimize fark atarak kazanacağımızdan hiç şüphemiz yok. Fakat bu inanç bizleri asla rehavete sürüklemiyor. Aksine daha fazla çalışmak ve alın teri dökmek için motivasyon kaynağı oluyor. Allah'a emanet olun.
Feda eden şehitlerimizi rahmetle, minnetle.
Çok teşekkür ediyoruz. Şehrimize hayırlı olsun.